Yeni normalle birlikte birçok işletme kapılarını açtı ama o işletmeler arasında halı sahalar yer almadı. Dört aydır faaliyet gösteremeyen halı sahacılar yetkililere dayanacak gücümüz kalmadı diyerek seslendi.
Burada çok ciddi bir mağduriyet var.
Yaklaşık on bin metrekarelik bir halı sahanın içerisindeyiz.
Biz de burada gerekli önlemleri alıyoruz.
Tüm tedbirler alındı, hazırlıklar tamamlandı. Ama halı sahalar bir türlü açılmayınca işletmeciler isyan etti.
İşletmeciler gerçekten zor durumda.
Halı sahalar olarak da bizim kapalı tutulmamızı biz bilime, mantığa çok uygun görmüyoruz.
İstanbul'da bin üç yüz, Türkiye genelinde ise yaklaşık on dört bin halı saha var.
on altı Mart'ta tüm e, spor tesisleri kapandığı gibi biz de kapandık.
Pandemi nedeniyle dört aydır kapalı durumdalar. İşletme sahipleri artık halı sahalarında açılmasını ve futbol topunun sahaya inmesini bekliyor.
Bu süreçten hepimiz etkilendik. Bütün halı sahacılar etkilendi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı bir Haziran genelgesinde spor tesisleri, spor merkezleri açılabilir denilmekteydi.
O karardan sonra açılan halı sahalar kısa bir süre sonra ek bir genelgeyle yeniden kapatıldı.
Devletimiz hamamları, saunaları, park bahçeleri, luna parkları hepsini açmıştı.
Onlar açıkken bizim kapalı olmamız akla, mantığa pek uygun görmüyorum ben. Bu Covid on dokuz bir tek halı sahada halı saha maçı mı yapmak istiyor?
Gün geçtikçe halı saha işletmecilerinin mağduriyeti arttı.
Kredilerle bu işi aşmaya çalıştı arkadaşlarımız. Biz de bunların içerisindeyiz ama nereye kadar gideceğimizi biz de bilemiyoruz.
Diğer işletmeler gibi halı sahalarda da tüm tedbirler alınmış durumda.
Duş almak yasak. İçeri girerken ateşleri ölçülüyor.
Öncelikle soyunma odaları kapalı olacak. Kimse soyunma odalarında soyunamayacak ve sahaya da sadece futbol oynayacak on dört kişi alınacak.
Seyirci kesinlikle alınmıyor. Biz halı sahaların unutulduğunu düşünüyoruz. Burada birçok insan ekmek yiyor.
Devlet büyüklerimizin de bu konu hakkında bir çözüm bularak bize yardımcı olmalarını rica ediyoruz.